Herkese iyi bayramlar. Umarım herkes için her şey yolundadır. Selim, ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat?
İyiyim Taksim'cim, keyifler yerinde. Haftaya bir Berlin gezim olacak, onu bekliyorum. Yarın, yani bu podcast yayınlandığı gün aslında İspanya Portekiz finaline gideceğim. Bizim ortak arkadaşımız Brian sayesinde gideceğim. Kendisi Portekiz kökenli bir Amerikalı ve Portekiz'in ne zaman maçı olsa Avrupa'ya geliyor ve son zamanlarda sık sık Münih'e, Berlin'e gitme durumları oldu. Öyle bir durum var abi. Onun heyecanını bekliyorum. Benim için de yepyeni bir tecrübe olacak.
Benim de aynı, her şey yolunda. Kısa bir Brüksel seyahati oldu. Herkesin çok sevmediği bir şehir ama bizim zaman zaman iş, iş sebebiyle gittiğimiz bir yer. Kısa bir Brüksel seyahatinden sonra işte işeyen çocuk heykelinden sonra geri döndük. Mesaimize devam ettik bayramda bile. Bayram demişken tabii geçenlerde bir tweet okudum. Utku Şen diye bir arkadaş var. İşte birisi onu mentionlamış, işte bizde böyle tatil eksikliğinden dolayı dini bayram günleri ya da ulusal bayram günleri böyle daha çok yaz tatili tadında geçirilmeye çalışılıyor gibi. Tabii expat kafası dinleyenleri bunu üç sezondur zaten bizim ağzımızdan duyuyordu ama şimdi böyle bir kültür var. İnsanlar bayramlarda tatile gidiyor. Biraz böyle tatil konuşalım istedim ben de bu bölüm istersen. Turizm, tatil.
Olur abi. E, tatili severiz. Her zaman da yapmak isteriz. İmkanlar el verdiği süreçte. Gerçekten bu sene de tatillerimi henüz planlamadım. Yani biraz geçe kaldığımın farkındayım. Yeni bir işe başlayacağım Ağustos'ta. Ondan öncesinde bir tatil yapmak istiyorum. Türkiye'de mi yapsam yoksa Yunanistan'da mı yapsam, onun gitgelleri içerisindeyim. Hadi başlayalım.
Genel bir İngiltere'den başlayalım. İngiltere'miz tabii ki ne yapıyor diye soracak olursan Türkiye ile ilgili veya bazı ülkelerle ilgili her sene bazı uyarılarda bulunuyor. Bu sene de Türkiye'ye gidecek İngiliz vatandaşlarına şu uyarılarda bulundu. Birinci olarak taksi kullanımıyla ilgili dikkatli olmalarını talep ettiler. İkinci olarak protesto ve kitlesel gösterilerden uzak durmayı tavsiye ettiler. Üçüncü olarak, bu çok ilginç aslında, daha çok Asya ülkelerinde duyuyorduk bu İngiliz uyarısını ama Türkiye için de sahte içki uyarısı gelmiş. Dördüncü olarak da Türkiye'de kimlik taşımanın zorunlu olduğundan bahsetmişler ve kimliklerini taşımaları gerektiğini söylemişler vatandaşlarına. Bunlarla ilgili senin dikkatini çeken oldu mu?
Biz bu podcast'i artık üçüncü senedir çektiğimiz için uyarı zaten her yıl yapılıyor. Almanlar da yapıyor, farklı ülkeler de yapıyor ve biz de bunu podcast'te konuşuyoruz. Ama değişen içerik oluyor. Yani gönderi mutlaka paylaşılsa da içerik yıldan yıla değişiyor. Taksi zaten her sene fix abi. Zaten Türkiye dediğin zaman direkt taksici, orospu çocuğu taksiciler muhabbeti dönüyor. Bu sene protesto ve kitlesel gösterilerden uzak durun gündemi gelmiş. Bu update geçilmiş. Biraz ön plana o çıkartılmış gibi görünüyor.
Sahte içki biraz tabii tadımızı kaçırdı. İngilizler biliyorsun yarınlar yokmuş gibi içen ve ekonomimize çok can veren bir topluluk. Onları böyle sahte içki riskiyle kaygıya sürüklemek biraz turizmi etkileyecek gibi düşünüyorum.
Evet, yani ben bunu birkaç kişiden de duydum. Öyle Brüksel ofiste de böyle bazı insanlar bana işte Türkiye'ye gideceğiz, orada böyle bir durum varmış gibi bazı sorular sordu. Yani koskoca bir ülkenin maalesef üzücü durumlarla anılması çok şok edici. Bir de üstüne <laughs> yani Türkiye'nin de artık hani fiyat anlamında da çok rekabetçi olmadığı yerde artık insanlara bu tarz sahte içki vermemeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu uyarı varsa burada Türkiye'de de son yıllarda bazı iş adamlarının dahi Bebek'teki bazı restoranlar tarafından zehirlendiğini duyduk.
Abi gerçekten anlamak mümkün değil. Hem fiyatlarını İtalya seviyesine çekiyorsun, Fransa seviyesine çekiyorsun, hem de sahte içki veriyorsun. Gerçekten yani hiç kimse gelmesin mi istiyorsunuz? Yani zaten insanların Türkiye'ye gelmesinin temel sebebi tabii ki doğal güzelliklerimizi bir kenara koyuyorum. Gerçekten dünyanın en güzel ülkelerinden biriyiz o anlamda ama ucuz olmamızdı açık konuşmak gerekirse. Çünkü insanlar bilmiyorlar. Yani adam Euro'yla gidip Yunanistan'da, İtalya'da, Hırvatistan'da tatil yapacakken niye Türkiye'ye geliyordu? Ucuz diye geliyordu. Şimdi o ucuzluk avantajı kalktı. Hatta bence daha pahalı. O açık konuşayım. Yunanistan'dan çok daha pahalı. Üzerine bir de bizimkiler geçiriyor abi fazladan fazladan. Sanki ucuzmuşuz gibi. Bildiğin Monaco'da tatil yapar gibi bir noktaya geliyor. Bir de üzerine üzerine yetmiyormuş gibi <laughs> sahte alkol veriyor. Yani bir grup diyor ki Türkiye'yi biz yok etmemiz gerekiyor. Ne yapabiliriz? İşte turizmini yok edelim. Nasıl yapalım? Böyle yapalım.
Bir de bu kimlik taşıma zorunluluğu hakikaten, ya bilmiyorum Almanya'da nasıl ama İngiltere'de mesela bu tarz olaylar çok rahat. Tabii Türkiye'nin farklı bir durumu var güvenlik anlamında, ona itiraz etmiyorum ama hani burada polis sana kimlik sormaz. Böyle bir sorması gerektiği durum olursa da seninle evine kadar, oteline kadar gelebilir. Bilmiyorum neden bizde hala böyle bir şey var. Özellikle de yabancılar için mesela.
İstanbul'da ve Ankara'da yıllarca yaşamış biri olarak sadece birkaç kere kimlik kontrolüne denk geldim. Yani Ankara'da özellikle on beş Temmuz'dan sonra denk geldiğimi hatırlıyorum. O zamanlar zaten herkesi kontrol ediyorlardı. Ama onun dışında abi ben İstanbul'da sanırım hiç denk gelmedim. Kontrol edildiğine de şahit olmadım. Yani bu kadar common bir şey mi bilmiyorum. Belki özellikle turistlerin takıldığı yerlerde olabilir. Bilmiyorum abi, bana çok enteresan geldi. Yani bunun özellikle vurgulanması. Ben diğer ülkelerden daha farklı olduğunu düşünmüyorum ama demek ki farklıymış.
O zaman istersen Eurostat verileriyle devam edelim ve insanların evlerinden uzak bir hafta tatili karşılayamayan nüfus oranlarına bakalım Avrupa genelinde ülkelerde. Tahmin edebileceğin gibi en kuzeydeki ülkelerimiz, en rahat tatil yapabilen ülkelerimiz Norveç, İsveç ve Finlandiya'da tatil yapamayan nüfus oranı yüzde on bandında seyrediyor maksimumda. Biraz aşağıya indiğimizde görece gelişmiş Avrupa ülkelerinde Fransa, Almanya gibi güçlü ekonomilerde Bu rakamlar yüzde on beş yirmi bandında seyrederken maalesef biraz daha aşağıya indiğimizde acı gerçekler daha da yüzümüze çarpmaya devam ediyor. İspanya ve İtalya gibi biraz daha tembel, çalışmayı çok sevmeyen uluslarda yüzde otuz gibi görünüyor. Maalesef Balkanlara gittiğimizde düzensizlikle beraber bu oran daha da artıyor. yüzde otuz beş kırk bandında bir tatil yapamayan nüfus var Balkan ülkelerinde. Daha da üzücü olan ise maalesef Türkiye'mizde yüzde elli üç tatil yapamayan insan görünüyor. Muhtemelen tabii ki bunun ekonomik sebepleri var. Belki kültürel de vardır ama en önemli sebep ekonomik. Sen bu tablo hakkında neler düşünüyorsun?
Abi tabii üzücü, gerçekten üzücü ve bu tatil nasıl değerlendiriyor onu da bilmiyorum. Çünkü bazen araştırmalara katılan insanlar köye gitmeyi de tatil olarak gördükleri için bu oran Türkiye'de daha yüksek olabilir. Türkiye'de bu oran yüzde doksan falan olabilir. Yani özellikle günümüzde geldiğimiz noktada, ya ben biliyorum eskiden atıyorum çift maaş bir aile çok rahatlıkla tatile gidebiliyordu. Bundan işte yirmi yıl önce, otuz yıl önce. İşte kooperatiften yazlık alabiliyordu falan. Artık Türkiye'de bunların yani beyaz yakalıların bile yapamadığını görebiliyoruz. Yani iyi bir beyaz yakalı olman gerekiyor. McKinsey seviyesinde bir beyaz yakalı olman gerekiyor ki bunları yapabil. O yüzden Türkiye'nin zaten fakirleştiğini biliyorduk ama ya ben bu oranın çok gerçeği yansıttığını düşünmüyorum Türkiye adına. Ama Avrupa'ya baktığım zaman İsviçre'nin sinir bozucu bir oranı var abi orada <laughs> gözüme çarpan. dört virgül dokuz. Kim bunlar ya? Kimsiniz abi, tatil yapamıyorsunuz yani. Yani çünkü Avrupa'da şişe toplayarak bile tatil yapabiliyorsun yani, biliyorsun o muhabbeti. Bu dört nokta dokuz herhalde yani sürekli rave partilere gittikleri için cebinde para kalmayan bir kitledir herhalde.
Yani gerçekten dünyaya baktığın zaman, bu arada ben İsviçre'yi atlamış oldum. Yani aslında Avrupa'nın en zengin ülkesi, bunu istatistikte ispatlamış oluyor. yüzde beş, yani bütün Avrupa'da aslında nasıl steril bir ülke olmanın artı, artısını görebileceğimizi bize ispatlıyor. Hani etrafındaki bütün ülkeler evet fena ülkeler değiller ama yaklaşık olarak on beş yirmisi o ülkelerde tatile gidemiyor, yüzde on beş. Ama İsviçre'de yüzde beş gerçekten Avrupa'nın ortasında Kuzey Avrupa ülkelerinden bile daha iyi bir yaşam standardı sunduğunu bize ispatlıyor. Ama bir de bunun tabii kültürle de alakası vardır. Bazı ülkelerde çok tatile gitmek de matah bir şey olmayabilir.
Ama buradaki fark şu: karşılamayan değil de karşılayamayan.
Ha, doğru.
Yani, aynen. O yüzden aslında burada bir tercihten ziyade zorunluluktan bahsediyoruz. Yani biz İsviçre'ye şaşırmadık. Kuzey ülkeleri de çok iyi kazanıyorlar abi. Çünkü currency'leri çok güçlü. Yani zaten Norveç bir petrol ülkesi.
İsveç yani zengin bir ülke biliyoruz. Bu nüfusları da küçük ve zenginler, mutlular. Avrupa'da da bu oranın ben giderek arttığını düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da da bence gelir eşitsizliği artıyor giderek. Belki bu haritaya bir yirmi yıl önce baksaydık belki Almanya'da da bu oran yüzde beş altılardaydı ama son zamanlardaki göç dalgası ve ekonominin kötü olması sebebiyle on altıya yükselmiş ama yine de çok büyük bir oran değil. Yani e, Türkiye'de bu oranın yüzde elli iki olabilmesi e, çok üzücü abi. Gerçekten e, Türkiye'nin nasıl bir dünyadan geçti. Yani Türkiye'yi arada bir Avrupa ülkesi olarak adlandırıyorlar. Ben de bazen bazı podcastlerde öyle diyorum ama giderek bu düşüncemden uzaklaşıyorum abi. Yani Türkiye gerçekten bir Orta Doğu ülkesi. Yani bu acı gerçeği maalesef kabul etmemiz gerekiyor. Gerçekten Türkiye'de küçük küçük böyle Avrupa'msı yerler var. Ama Türkiye'nin maalesef çoğunluğu bir Orta Doğu ülkesinin ruhu haliyle yaşıyor.
Ya Orta Doğu biraz iddialı olur da hani biz de İsviçre gibi özel konumdayız diyelim böyle. <laughs> Avrupa ile Orta Doğu arasında. Ya çünkü çok farklılıklar var. Biz hiçbir zaman Avrupalı olamayız da hiçbir zaman Orta Doğulu da olacağımızı çok düşünmüyorum ben şahsen. Değişmese de üzücü gerçekler bunlar. Çünkü tatil yapmadan nasıl bir hayat yaşanabilir değil mi? Yani bunu çoğu insan muhtemelen eksikliğini bile hissetmiyor bilmediği için ama yani tatil yapmadan ne kadar yaşayabilirsin? Hani zaten on dört gün yıllık iznin var, onu da evinde geçirebiliyorsan bu çok üzücü yani.
Türkiye'nin maalesef büyük bir oranı böyle yaşıyor. Bu gerçekleri kabul etmemiz gerekiyor. İstersen bir de e, Almanya'nın yüzde seksen beşini çektiği dramı konuşalım. Afrika'daki olayı konuşalım.
Evet.
Paylaşmak ister misin?
Evet, tatile gitmek her zaman çok da iyi bir şey değil olsa gerek. Bu Almanya'nın yüzde seksen beşi bu tatili karşılayabilecek bütçeye sahip. Hatta o kadar öyle bir bütçeye sahip ki Namibya'ya kadar gidebiliyor. Fakat e, dikkate almadıkları bir faktör var. Alman bir iş insanını Namibya'da çöl aslanları paramparça ediyorlar. elli dokuz yaşındaki bu bahtsız zengin Alman kardeşimiz maalesef gece tuvalete çıktığı sırada bir aslanın saldırısına uğrayarak hayatını kaybediyor.
Abi gibi sahnesi gibi bir bölüm. <laughs> Gerçekten. E, öyle hissettirdi. Yani bu Alman iş, iş insanı muhtemelen o yüzde on beşlik fakir kesimde olmayı şu an tercih ederdi. yirmi otuz yıl daha yaşardı çünkü muhtemelen bu durumda. Almanya'daki yaş oranına, ortalamasına baktığımız zaman. Üzücü bir durum tabii ki. Bu kadar da zengin olmanın bazı riskleri var tabii abi.
Ya hatta belki sorsan ya keşke Türkiye'de olsaydım, o yüzde kırklık tatil yapabilen gariban kesimde olsaydım da hiç gitmeseydim bile diyebilir yani, bilemez. Bugüne kadar herhalde hiçbir Türk böyle bir vahşi saldırıda hayatını kaybetmemiştir diye düşünüyoruz.
Bizim daha basit saldırılar, işte heyelan olur, sel olur, deprem olur.
Deprem olur aynen.
Evet, o tarz şeyler tercihimiz.
Yani bu kadar gelire sahip olup böyle bir refahtan sonra bir aslan tarafından yenilerek ölmek tabii iyi bir son olmamış. Buradan istersen Almanya'nın komşusuna, yani Drunk German'ın konuşulduğu, Flemenkçeyi sarhoşların konuştuğu Almanca olarak nitelendiren bir Alman kitlesi var. Almanlar da zaten böyle çevresindeki ülkelere bir hepsine bir ad koyma gibi, bir sıfat koyma gibi bir muhabbetleri var. Mesela Türkiye'de bir Almanla tanıştım, şey diyordu işte Lüksemburg ve İsviçre'nin muhabbeti açıldığı zaman bunlar zengin Almanya diyordu. Dutch'lara da aynı şekilde Drunk German diyorlar. Aynı zamanda kafaları güzel Germanlar da diyorlar. Bununla da ilgili bir haberimiz var.
Bence isabetli bir tanımlama olmuş Drunk German. Ama drunk neyden drunk tabii? Bu alkol sebebiyle bir drunklık mı ya da başka bir sebeple mi?
Evet.
Bunun da herhalde son ispatı şu oldu. Ee, Hollanda'daki Haribo fabrikasındaki jelibonlardan maalesef ya da bazıları için iyi ki esrar çıktı. Ne düşünüyorsun bu haber hakkında? Bir sürpriz mi ya da nasıl karışabilir böyle bir şey? Ee, mesela Adana'daki e, kurban baklavasında E. coli bakterisine rastlanmış ama coğrafya yine kader. <laughs> Hollanda'daki jelibonda da esrara rast-, rastlıyorsun.
Abi gerçekten bununla ilgili zaten bir söylenti vardı geçmişten beri. Hani nasıl bu jelibonlar bu kadar addiction yaratıyor diye. Bu işte içine farklı farklı uyuşturucuların karıştırıldığı bir gündem maddesi olarak konuşulurdu. Böyle bir yani böyle bir şey katıyorlar, işte şunu katıyorlar ki alışkanlık yaratsın falan filan. Bunun tabii içinden esrar çıkması bu söylemi güçlendiren bir ifade oldu ve bence Haribo'nun satışlarında da ciddi bir artışa <laughs> sebep olacağını düşünüyorum. Belki Haribo bunu gerçekten bir gündem olarak bile paylaşmış olabilir. Gençler hani böyle etkilerimiz de var, ucuza kafa yapabilirsiniz falan gibisinden. Şaşırmadım. Hatta geri, geri çağırma kodlarını bile paylaşmışlar. İşte şu an emin ol insanlar deli gibi bu paketleri arıyordur yani geri çağrılmadan alalım diye. O yüzden ben e, reklamın iyisi kötüsü olmaz deyip bunun Haribo'nun satışlarında artışa sebep olacağı için Haribo hissesini bir yatırım önerisi olmadan e, düşünebiliriz diye <laughs> düşünüyorum.
Ama gerçekten şey çok ilginç, hani bulaşma süreci nasıl bulaştı? Hani ot o fabrikaya nasıl girdi? Bir çalışan aracılığıyla mı girdi? Cebinden mi düştü? Yani ya da bir ham maddesi kullanılırken ota benzeyen o ham maddeye başka bir şey mi karıştı? Bunlar hep benim kafamda bir soru işareti olarak kalacak yani. Zor normal şartlar altında. Hollanda'da bu iş yasal olsa dahi, ki yasal da değilmiş galiba aslında otun ticareti, ama göz yumuluyor aslında, öyle bir durum var Hollanda'da. Bu nasıl karışabiliyor? Sonuçta bu ot dediğimiz ürünler herhalde sokakta yetiştirilebilen, tarım sanayilerinde karşılaştığımız ürünler değil.
Biliyorsun bu tarz e, ürünler Hollanda'da bir şeylerin içine karıştırılarak, kek olsun, pasta olsun, farklı farklı şeylerin içine karıştırılarak tüketiliyor. Bazı arkadaşlarımız bundan tüketiyor. Kesinlikle önermiyoruz bizi dinleyenlere bu arada. Gerçekten beyin hücrelerini yok eden bir e, ürün olduğu için asla tavsiye etmiyoruz. Belki bir grup işçi de şunu demiş olabilir. Ya Haribo'nun içine alsak nasıl olur acaba? Böyle bir küçük partiye böyle kendilerine yetecek kadar yapıp onları denedikten sonra da artık işin kontrolünden kaçırıp, yani ufak ufak karıştırıp kendilerine ayırmaya çalışırken artık kafaları da güzel olduğu için, beyin hücreleri de öldüğü için belki esrarı koydukları partileri normal partilerle karıştırıp satışa sunmuş olabilirler diye bir benim komplo teorim var.
Bence tam olarak böyle olmuş. Ben bunu şu an özümsedim diyelim.
<laughs>
Bununla beraber herhalde sadece o partiden nasiplenenler, o çalışanlar olmamış. Bazı halk ve siyasetçiler de olmuş. Geert Wilders zaman zaman biliyorsun senin de çok sevdiğin bir arkadaşımız. Sürekli Atatürk paylaşıyor ama sürekli de Türklere küfür ediyor. Çok ilginç bir arkadaş. Aşırı sağcı Özgürlük Partisi lideri. Göçmen politikalarındaki taleplerinin karşılanmamasından ötürü maalesef ki hükümetin düşmesine sebebiyet verdi ve koalisyondan çekildi. Şu an Hollanda'da hükümet düştü. Zaten herhalde her üç saatte bir falan düşen bir ülke Hollanda. O kadar rahatlar ki hani düşüp kaldırıp devam ediyorlar.
Muhtemelen sandıklara baktı, anketlere baktı ve yeni bir seçimin kendisi için daha iyi olacağına karar verdi ki çekiliyor. Ve bu durumda oylarını artırabilir. Defalarca konuştuk bu podcast'te, giderek daha sağa doğru meylediyor. Almanya'daki anketler de bunu gösteriyor. Avrupa'daki diğer ülkelerdeki anketler de bunu söylüyor. Faşizm virüsü artık bu Avrupa'ya tekrardan enfekte oldu ve giderek yayılıyor. Ya bu tabii ki Hollanda için iyi bir şey olmadı. Avrupa Birliği için iyi bir şey olmadı. Wilders korkunç bir herif. Yani her ne kadar bizim arkadaşların gönlünü hoş tutacak şeyler yapsa da bunların hepsi bir taktik. Amerika'da da şu an e, biliyorsun Trump'la Elon Musk'ın arasında bir çatışma var. Onun nereye gideceğini gerçekten çok merak ediyorum. Senin bir görüşün var mı bu konuda?
Yani Epstein'cı sapıklar hakkında zaten gereken davranışı Elon Musk abimiz göstermiştir. Biz her zaman onun doğru yolu bulacağından zaten emindik. Bir savrulmalar yaşadı son dönemde ama şimdi geri geri bıraktığı yere geri geliyor gibi. Ki orada da şeyler var yani çok komik hakikaten. İşte Tesla'ya kayyum atansın gibi hani böyle şeyler konuşuluyor ciddi ciddi. Elon Musk vatandaşlığı incelensin, atılsın ülkeden, nasıl vatandaş oldu gibi. Para kazanır diyorum ya. Trump'ın çok geleceğinin parlak olduğunu düşünmüyorum. Yine geldi, dünyamızın içine etti ve gidecek gibi görünüyor. Irkçılık konusu hakikaten yani beni son zamanlarda böyle kendi düşüncelerimi de sorgulamaya itiyor. Önüme de çok fazla şeyler çıkmaya başladı. İşte Gülru daha önceden konuk aldığımız bir paylaşım yapmış. Bir Afgan çocuk arkadaşının annesinden özür diliyor. Çünkü arkadaşını başka bir Afgan çocuk öldürmüş. Ve kız da on iki yaşında daha E, Almanca bir şekilde özür diliyor. İşte e, benim, benim de Afgan olmamdan ötürü bazı insanlar benim kötü olduğumu düşünüyor. Ee, öğretmeni e, bu arada çok gerçekten Avrupa'nın demokrasisinin tekrardan bir yansıması olarak çok iyi yetişmiş. Sen hiç böyle bir şeyden özür dilemek zorunda değilsin diye. Çocuk psikolojisinden anlayan, pedagojiden anlayan bunları çünkü çok kolay göremiyoruz maalesef Türkiye'de. Keşke Türkiye'de de görebilsek. Ee, bu bir zehir abi. Yani bunun aynısı Fransa'da da gördüm. Bazı insanlar bu zehirin farkında. Avrupalı olsalar da olmasalar da. Yani bu insan olmakla alakalı bir duruş. Umarım ki böyle şeyler daha da yaygınlanmaz. Ben böyle siyasetçilerin işte Trump gibi ya da e, Wilders gibi böyle aşırı sağ siyasetçilerin çok sağlıklı insanlar olduğunu düşünmüyorum. Aşırı solun da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum da. Bunlar çünkü şiddetten başka bir şey değil. Toplum arasında şiddet.
Aynen abi, yani toplumu kin ve düşmanlığa sürükleyen, sürekli paylaşımlar yapan insanlar ve bizim de göçmen olarak hayatımızı zorlaştırıyorlar. Maalesef Almanya merkez sağ ve merkez solu koruyabilen ve onları şu an iktidarda tutabilen bir güç ama gidişat maalesef çok iyi değil. Umarım e, bu Trump ve Elon Musk'ın kavgası bu ırkçıları en çok destekleyen bu iki e, güruh. E, bunların kendi aralarında kavgası belki bunların zayıflamasına neden olabilir. Mesela geçen ben Merz konuşmasını izledim Trump'la birlikte. Çok ılımlı geçti yani. Normal bir Amerikan başkanıyla normal bir Alman şansölyesinin e, görüşmesi nasıl olursa öyle geçti. Ama biliyorsun ki bu iki ay önce böyle değildi. Yani Zelenski yaptıklarını burada konuştuk. O yüzden Trump da şuna karar verirse, ya bak ırkçılar beni götürmeye çalışıyor. Zaten J D Vance'e çalıştığını düşünüyor insanlar. Bu tartışmanın J D Vance ve onun çevresindeki ırkçı tayfayı daha da güçlendireceğini düşündüğü için Trump'ta da bir soru işareti oluşabilir J D Vance hakkında. Bu benim altımı mı oyuyor gibisinden. Umarım bu kavga dünyanın geleceği için iyi olur diyelim. Ve son podcast'i kapatmadan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum abi, tadımı kaçıran. E, mesajlara bakıyordum Instagram hesabımıza gelen. Bizi hala takip etmeyen arkadaşlarımız varsa bizi hem Instagram'dan hem de LinkedIn'den takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Orada podcastlerimizi paylaşıyoruz ve bazı güzel e, tartışmaları da orada yapıyoruz. Abi arada bize bir mesajlar geliyor. Mesaj kutusunu ben de e, düzenli olarak kontrol etmeye çalışıyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Destek olmaya çalışıyorum sorulara ve cevaplara. Bugün aldığım mesaj biraz benim tadımı kaçırdı.
Nasıl bir mesaj, böyle artı on sekiz bir teklifle mi karşıladın?
Neyse ki takipçilerimiz e, kaliteli olduğu için bu böyle şeyler yapıyor ama son gelen mesaj şu abi. Fransa'da kaçağım, iltica edeceğim, nasıl bir ifade verebilirim, yardımcı olur musunuz?
<laughs>
Yani arkadaşlar e, şimdi bir sürü göçmenlikle ilgili account var. Yani bunu biliyorsunuz. Ve bazıları da bu insanlara destek de oluyor ama yani bu hesaplar arasında, bu platformlar arasında ilticaya belki de en çok karşı olan platformlardan biriyiz. Türkiye'nin yüzünü kötü gösterecek dünya çapında ve Avrupa'da bu tarz eylemleri asla desteklemeyeceğimizi dinliyorsanız zaten üç sezondur bunu anlamış olmanız gerekiyor. Yani bize lütfen bizim tadımızı kaçıracak ve bizim platformumuza uymayacak şeylerle gelmeyin. Onun dışında bize gerçekten çok güzel mesaj atan arkadaşlarımız oluyor. Soru soranlar oluyor, destek isteyenler oluyor ve biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz ve yanıtlamaya çalışıyoruz ama bu tarz şeylere cevap vermiyoruz, blokluyoruz. Yani biraz daha devam edilirse ilgili e, kurumlara yüz elli beş ararım stratejisiyle paylaşacağız. Sen ne düşünüyorsun?
Yani biz legal insanlarız. Hayatımız boyunca ne Türkiye'de ne dünyada kanuna aykırı bir şeyi ben hiç yapmadım. Yani yapmak da istemem. Yani bilerek ve isteyerek asla. Bilmeden hatamız olursa onu da düzeltiriz, cezasını ise öderiz. Hani ben zaten göçü destekliyorum ama illegal bir şekilde olan hiçbir şeyi desteklemiyorum tabii ki de. Yani sen oraya git çalışan olarak bir şekilde katıl. Herkes doğduğu ülkede bence yaşamak zorunda değil ama legal yollarla bir şeyleri halletmek zorunda. Biz böyle düşünüyoruz en azından. Çünkü bu tarz illegal insanlar yüzünden legal insanların da zaten isimleri kirleniliyor. Bu dünyanın her yerinde böyle. Türkiye'de de böyle. Biz de böyle bir insanlarız. Basit insanlarız yani. Kendi emeğimizle bir yerlere gelmeye çalışan insanlarız. Platform da öyle, dinleyenler de öyle. Onun için bilmiyorum bizi nereden buldu yani. Hani kaçak göçek bir sürü sayfa var yani. Bilmem ne çetesi, bilmem ne mafyası. Fransa'da bunlar çok meşhur zaten. Yok şu ırktan, yok bu ırktan. Onlara sorabilir bence böyle şeyleri.
Yani evet abi, yani bizim gibi legal çerçevede kalmaya çalışan ve legal insanları, yani temiz Türkleri diyeyim, destekleyen bir platform olarak bizi nasıl buldu? Yani bizi dinlemediğine eminim. Yani bir şekilde görmüş, expat, göçmen, hani takipçileri de var biraz. Belki bu ayakları da vardır ama biz böyle bir şeylere zaten hiç yeltenmeyiz. Yeltenenlere de yardıma yataklık etmeyeceğiz. Bu bir suç. Dediğim gibi bundan sonra daha Avrupa lehine bir tavır alabiliriz. Yani bu kişileri zaten hesapları da açık paylaşmamız halinde, mesela Fransa İçişleri Bakanlığı'na bir ChatGPT'den ürettiğimiz bir maille paylaşmamış halinde zaten bu arkadaşın Avrupa'da kalması da zor olur diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi bu tarz iltica gibi konularla biz ilgilenmiyoruz. Biz tamamen legal göçü destekliyoruz. Legal göçün herhangi bir versiyonu bizim için kabuldür diyelim ve istersen yavaş yavaş kapatalım. Ee, çok keyifli bir bölüm oldu. Böyle bir tatille başladık. Sonrasında Avrupa'nın o karanlık e, gündemlerine girmek zorunda kaldık ama e, konuşmadan da olmuyor.
Evet abi, dediğin gibi ağzına sağlık. Çok güzel oldu. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller. Önümüzdeki hafta başka bir konuda, başka bir konukla ya da baş başa buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi haftalar.
Sevgili dinleyen, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi bu bölümde de dinlediğin için çok teşekkür ediyoruz.
Yepyeni içerikleri kaçırmamak, fikirlerini bizimle paylaşmak ve en önemlisi bize destek olmak için lütfen bizi dinlediğin platformdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma.